Selamlar. Evet, popcorn çiçeğin yapımını sizlere kısa da olsa burada anlatmaya çalışacağım. 6 zincir çektim. Kapatıyorum. İğneye dolamadan sadece bu şekilde batıyorum. 8 tane doluyorum bu şekilde. Daha sonrasında 3 zincir çekip 6 tane trabzan yapıyorum buraya. Yapmış olduğum trabzanları birazdan göstereceğim nasıl kapattığımı. Evet, nohut da deniliyor buna. Bu şekilde nohut yapıp elde ediyorum. Bu nohutlardan 8 tane olacak şekilde yapıyorum. Bu arada aralara 3 tane zincir çekiyorum. Sizler hani elinizin sıklığına göre fazla çekebilirsiniz. Evet, burada 8 tane nohutumu yaptım. Şimdi buraya nohutları yapıyorum. Tekrar yine aynı şekilde 6 tane olacak şekilde yapıyorum buraya da. 6 tane trabzan yaptıktan sonra kapatıyorum. Birazdan kapatacağım. Evet, bu şekilde kapatıyorum. Aynı boşluğa tekrardan bir fıstık daha yapıyorum. Buraya gördüğünüz gibi. Evet, buraya da 6 tane trabzan yaptım. Bunu da aynı şekilde böyle kapatıyorum. 3 zincir çekip bu şekilde toplamda 12 tane böyle olacak şekilde yapıp tamamlıyorum. İşte bu kadar.